Selamun aleyküm arkadaşlar. Powerbank'ımız geldi. Şöyle markası da güzel. Blix. Korkarak almıştım ama hakkını veriyor. 10.000 amper şarj ediyor. Şuraya ismimi yazdım. Görükmesin diye. Bir yerde unuturum diye. Şöyle bastığın zaman şarjı %100 olduğunu gösteriyor. 10.000 amper. Type-C bağlama yeri. Bu da USB. Şimdi size test edeceğiz hızlı şarj ettiğine dahil. Kaç tane power bank aldım. Hiçbiri bunun gibi hızlı şarj etmiyor. Hızlı yazmıyor bir de telefonda. Boyutunu göstereceğim arkadaş. Bu da Migros'un alışveriş kartı ve düşünsene kart bile bundan büyük. Şöyle göstereyim. Bak yere koyduğum halde çok ufak. Yer kaplamıyor. Şöyle bakın gösteriyorum. Şimdi bunu şarja bağlayıp test edeceğiz. Telefonun markası Mi Poco. Şimdi şarja takacağız. Ve hızlı şarj yazacak. Arkadaşlar bak. Test etmek için taktığım. Bak hızlı şarj yazıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Almanızı tavsiye ederim. Öyle.